Gelmeyin lütfen.
Hafize abla bak, Kamil abi bak. Gördün mü? Gel.
Kamil. Ay şükürler olsun. Aslı nerede? O nasıl? Hı? Nerede? Hadi gel Aslı'ya gidelim. Nerede o, acilde mi? Sakın, sakın Kamil. Kamil. Kamil sakın yapma. Yapma Kamil. Sakın Kamil. Sakın. Kamil sakın. Kamil yapma. Kamil yapma. Kamil yapma. Yapma Kamil. Yapma. Yapma. Yapma.
Neredesiniz siz ya? Arıyorum, niye açmıyorsunuz? Aslı nerede? Nereye aldılar? Doktoruyla konuşmam lazım. Ha Mine, bırak şimdi ağlamayı.
Aslı öldü.
Saçmalama.
Deniz bir şey yapamazsın ne olursun.
Bir şey soracağım. Neden oldu?
Şu an için kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Adli tıptan gelecek raporla kesinleşecek.
Hafize teyze iğne yaptı dedi. Yani annesi yanındaydı. Bunlardan yapmış.
Bu ampullerden yaptığına emin misin?
Bunlardan vardı en az 15-20 tane.
Begüm, hemen yoğun bakım hazırlat. Biraz önce buraya gönderilen Rex nerede?
Burada hocam, ne oldu ki?
Aç çabuk kapıyı, çabuk! Çekilin, şimdi değil. Begüm, şok hazır mı?
Hazır hocam.
Naloksan istiyorum, 2 miligram, hemen! Hemen oksijen desteğine bağlayın. Damar yolunu açın sonra. 2 miligram naloksan istiyorum. Uygulayın hemen.
Doktor bey hasta dönüyor.
Güzel. Solunumu takip edin. Daha sonra 2 miligram daha naloksan hazırlayın. Hazırda beklesin. Yaşıyor. Arkadaşın çok şanslı. Ampulleri bulup getirmeseydin her şey çok farklı olurdu.
Niye olmuş peki? Nasıl olmuş böyle bir şey?
Yüksek dozda morfine maruz kalmış. Aşırı derecede morfin yüklemesi bu tarz sonuçlara sebep olabilir. İlaç aldığını bilmediğimiz için nabız bulunamadı. Kalp masajına da cevap vermedi.
Peki şimdi nasıl?
Hayati tehlikesi yok. Yalnız bir süre yoğun bakımda kalacak.
Görebilir miyiz?
Hayır, şimdi değil. Ben size haber vereceğim. Geçmiş olsun.
Metin abi.
Ah merhaba.
Selam.
Bulabildin mi arkadaşlarını?
Buldum.
Hah, İyi. Açsan yani bir şeyler hazırlamıştım.
Olur. Yerim bir şeyler.
Tamam.
Hastanedelermiş.
Hı.
Niye haber vermiyorsun be kızım?
Ay sakın gideyim deme anneanne. Çok kalabalık zaten. Kimseye göstermiyorlar. Çok istiyorsan yarın öbür gün ararsın.
Tamam.
Annem nasıl?
İyi.
Emin misin? Bir şey mi oldu?
Yo, öyle yatıyor işte. <laughs>
İyi.
Mine geliyor.
Baba, ne olur bilmesin.
İyi diyorsun ama boynundaki o izi görecek. O zaman ne olacak?
Anne ben geldim.
Aa, gel kızım gel. Ben de gidiyordum. Sonra konuşuruz.
Tamam baba, sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.